Son kutuya kadar düşmeden gelirseniz sondaki sürpriz hediye sizin arkadaşlar. Hazır mısın Fatma?
Ben zaten çoktan hazırım. İlk önce buraya zıplayacağım.
Neden zıplamadın?
Az biraz korktum da. <laughs>
Cesaretini topla. Hadi yaparsın.
Öyle mi diyorsun? O zaman geliyorum.
Sen daha ilk turda yanlış kutuya düştün.
İlk olmak çok kötü.
Hadi bakalım şimdi kim geliyor?
Ben geldim. Bu zaten kolay.
Hadi devam et. Asıl eğlence şimdi başlıyor.
Ben şu kutuya atlarım.
Vay be, kurtuldun.
Tamam, şimdi düşmemem lazım. Buna mı zıplayacağım?
Zıpla gitsin. Yalnız dişlerini kırma da.
1, 2, 3. Ay anneciğim, kurtarın beni.
<laughs> Sen de eğlendin. Hadi sıradaki gelsin.
Şimdi beni izleyin. Bu benim için çocuk oyuncağı.
Ne? Bu da neydi şimdi?
Biri beni itti. Elime bir geçerse onu fena yapacağım.
Ağlama be. Sıradaki. Sanırım bu kez sen kazanacaksın. Gel bakalım, yaklaş.
Burada korkuyorum biraz ama yapmak zorundayım. Buraya mı zıplasam? Yok yok, buraya zıplayacağım. İşte şimdi görün beni.
<laughs> Sen de boş çıktın.
Hiç değilse 10 lira ver de bir dondurma alayım.
Faruk, sıra sende. Bak bak, maymun gibi nasıl da zıplıyor.
Şimdi hangisini seçeyim? Gördünüz mü? Süperim.
Son bir tane kutu kaldı. Sonra hazine senin.
Ben şansıma inanıyorum. Eyvah, bu tarafı seçmeliydim.
Hadi Zeyno, sıra sende. Çabuk gel, daha çok işim var.
Ya Zehra, sen nereden çıktın? Böyle hile yapma. Ödül benim olacak.
Olamaz. Yine kandırıldım. Hani kutuda hediye olacaktı?
Hileci seni.